Vay be, bizi de gezdiriyorsun artık ha Kaan. Helal olsun lan sana. Babaannesini gezdiriyor be. Aferin benim oğluma be. Çok güzel.
Büyük torunum gezdirmedi ama küçük torunum gezdirdi babaannesini. Aferin oğluma.
Aferin oğlum.
Abi mi?
Evet. O gezdirmedi. Sen gezdiriyorsun. Aferin oğluma.
Soldan git. Güzel. Öğrendin ama ya Kaan artık. Güzel araba kullanıyorsun.
Biraz sağ.
Biraz daha sağdan gidebilirsin mesela. Çok güzel. Aferin be. Adam adam. Soldan.
Ya.
<laughs>
Ne yaparsın seniyle?
Öyle yapma. Daha onlara çok var. Şu an sen şu an normal git.
Sen bana yapıyordun.
Onlara daha çok var. Tamam, yavaş.
E baba biraz gaza bas.
Hadi şöyle duralım yeter. Şöyle dur.